I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Yeah, I'ma do it my way. Yeah, I'ma do it my way.
Hepinize merhaba arkadaşlar, selamlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir, umarım keyifler de yerindir. Hoş geldiniz. Hocam Diana aldım. Haftalar sonra Diana'yı oynamak lazım. Diana yine güçlü olmuş. Build'ini falan, rününü falan değiştirmişler. Diana çalışıyor kanka. Diana eskisi gibi aslında oynamamız lazım. elli bir damgadayız arkadaşlar. Grandmasters elli yedi elli sekiz oluyoruz. Hop elliye düşüyoruz. Tekrar elli yedi elli sekiz elli beşe çıkıyoruz. Tekrar düşüyoruz. Algoritma bizi challenger yapmıyor. Pire girmediğimiz için bizim piramit girip doğa oynamamız lazım aslında ama biz yine inat ettik. Solo queue challenger olacağız diye. Abi solo queue challenger olunmaz, Scely yalan atıyor, Scely kolpa sıkıyor diyen arkadaşlar. Evet, ekran geldi. Ne diyorduk işte, solo queue challenger olunmaz edilmez, yalan atıyor, kolpa sıkıyor diyen arkadaşlar utanır mı?
Ay doğacak ve gece dokuza dek
Tabii ki sanmam. Daha challenger olamadık tabii, elli bir damgadayız ama umarım oluruz. Zaten elli yedi elli sekiz gördük de düşüyoruz yani. O üç maçı son iki maçı kazandırtmıyor oyun bir şekilde ama inat ettim, olacağım bu sezon bitmeden challenger. Zaten imparatorluğa yetişemiyoruz dediğim gibi ama bir sonraki sezon yüzde bir milyon beş yüz trilyon imparator olacağız.
geceye kucak aç.
Bir tane de şampiyonu top bir yapmak istiyorum tekrardan. Lee Sin olmaz gibi abi. Lee Sin çok zayıf kalıyor.
Alan
Meta'ya göre bir şampiyonu top bir yapacağım ama hangi şampiyon olduğunu tabii ki ben de bilmiyorum. Önümüzdeki sezonun metasına göre biliyorsunuz oyun değişecek, bir ton değişiklik gelecek, her şey harita değişecek, yeni şeyler gelecek, Trex falan bir şeyler gelecek.
İnanmıyorlar.
O zamanın metasına göre bakacağız ama metada en güçlü şampiyon neyse o hero'nun top bir olmak istiyorum artık. Eskisi gibi kanalı aktifliğe başlayalım, tryhard başlayalım çünkü kanalı o kadar çok saldık ki piyasadan.
Tamam lazım.
Hem izlenmemiz düşük, hem like'ımız düşük, hem yorumumuz düşük, hem kanal aktifliğimiz düşük, hem abone gelmiyor falan.
Gözlerimde perde yok.
Bunun sebebi ne arkadaşlar? Biliyorsunuz benim.
Güneş batma.
Tabii ki izleyiciye suç atmayacağım. Bunun sebebi benim. Çünkü arka planda farklı oyunlar oynuyorum. Oralardan daha fazla paralar kazandığım için ister istemez YouTube arka planda bırakıyorum. Biliyorsunuz Riot'la da partner çalışmadığım için, Riot'la bir bağlantım olmadığı için de bunlar da dahil. Oyun eskisi kadar zaman harcamıyorum, etmiyorum ama artık YouTube kanalını bu kadar boşlamamamız gerekiyor.
Artık beni dışlamayın.
YouTube kanalını bir yandan aktifleştirmemiz gerekiyor. O yüzden daha tryhard oyunculuğumla, daha yüksek elo maçlarla, ligin sezonun en iyi oyuncularıyla oynadığımız maçlara tekrardan eskisi gibi devam edeceğiz.
Ay ışığı.
Ve onun şerefine bu videoyu şöyle güzelinden bir beş yüz altı yüz like atarsanız çok tatlı olur.
Başka seçeneğim kalmadı.
Hala kanala abone değilseniz de ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. İlerle buraya geldi. Bende smite yok. Bunu oynar mıyız? Bizimkiler base'den geliyor.
Gerçekleri göremiyorlar.
Bunda da smite yoktur inşallah.
Ayın da zamanı.
İlerle jungle yapıyor oğlum çocuk. Tamam. Kuyu tutturduk ama aha.
Flash attı. Yasuo oğlum, Yasuo oynuyorsun lan. Niye bu kadar safe oynuyorsun?
Artık geri dönemem.
Buradan bir kill çıkmaz mı ya? Abi hepsi low. Aha. Aha baitledim. Adamların totem attığı yeri görüyor musun? Yasuo çok safe oynadın. Helal oğlum Yasuo. Helal oğlum Yasuo yani. Lucian'a karşı koridorda nasıl dayak yedin?
Ayın da zamanı.
Erken oyunda Lucian döverdi. Yasuo kule altı kalıp minyonların son canını beklese biz burayı kazanırdık. Yasuo erken oyunda çok dayak yemiş abi. Bir sürü damage almış üstüne, fight'e katılamadı çocuk. Normalde Yasuo'nun bu tür fight'ları dağıtması lazım. üç level fight'larda Yasuo çok güçlü.
Güneşin ışığına aldanma.
İnanılmaz güçlü üç level fight'larda ama neyse olsun. Sıkıntı yok. beş olduk.
Artık beni dışlamayın.
Buradaki yengeç duruyor. Aha bunun ultisi yok. Ah be, köyü yedirtemedik. Köyü yedirseydik E'miz dönecekti. Bir tur daha üstüne atlayıp ulti atıp Yasuo'nun ultisine kombolatacaktım.
Ay ışığıyla.
Düşünce güzel. İşlev sıfır abi.
Gerçekleri göremiyorlar.
Olsun. Burayı da alalım. Helal. Helal. Yasuo lan. Helal oğlum Yasuo. Helal lan Miss Fortune. Güzel lan. Bir anda herkes kill almaya başladı. Şunu düşürürsek çok tatlı olur. Gel buna.
Geceye
Güzel de mage attım da reis. Oo, kime gank atıyoruz ey yavrum. Ay kahve içiyor reis orada ya.
bunu yapmam lazım.
Kral ya. Ormanımızdan devam. Diana oynarken arkadaşlar bakın bu şampiyon Lee Sin değil. Bu şampiyon erken oyunda mükemmel damage atan bir şampiyon da değil.
Artık geri dönemem.
Bu şampiyon beş kişinin içine girip beşinizi, beşini kesebileceğiniz bir şampiyon da değil. Bu şampiyonu Gragas gibi safe oynayacaksın. Free kill atlayacaksın. Ormanına döneceksin. Garanti kill oynayacaksın. Bu şampiyonla risk alamazsın. Lee Sin değilsin.
Bana inanmıyorlar.
Gragas gibisin kanka, anladın mı? Kombonu yaptıktan sonra çok da bir işlevi olmayan bir şampiyonsun. İki sezon Diana top bir olarak söylüyorum. Arka arkaya biliyorsunuz iki sezon Diana top bir olmuştum. Sonra o kadar onu oynar mıyız? Sıkıldınız, bunaldınız ki beni de Diana'dan soğuttunuz. Abi sürekli Diana geliyor diye diye. Bunu keser miyim?
Gözlerinde perde yok.
Gördü beni. Yedi onu.
Artık yalan yok.
Bu ne kanka ya? Bu ne oğlum? Bu hero'ya ne yapmışsınız ya? Ultim dönse... Ah, ulti bir saniye daha erken dönse kesermişiz de. N T diyelim kanka. Koyalım base'i. Helal Miss Fortune, bir kill daha aldın. Yani arkadaşlar Diana oynarken <clears throat> biraz daha garantimsi oynayacaksınız.
Ay
Böyle adamların canı fullken bodoslama üstüne atlayıp tüm skill'lerinizi kullanıp ölmeyin. Mesela burada free kill görüyorum ben. Yasuo kapat kanka. İşte böyle reis.
ışığına
Bu da ölecek. Demek istediğim tam olarak, istediğimiz şey tam olarak buydu abi. Yasuo'yu ve Diana'yı bu şekilde kullanacaksın.
bana aşık.
Takımınızda Yasuo varsa Diana'nın yanına çok worth oluyor.
Onları ölüm.
Ulti kombosu yapıyorsunuz.
Artık yalan yok.
Artık geri dönemem.
Dragon'u da aldık, güzel. Alamet de bizde olursa fena güzel olur. Yasuo base atıyor. Bende smite yok. Bekleyeceğiz. Bizim support gördü burayı, güzel.
Güneş
Supportumuz oyunu biliyor. Aha. Ama çok içeride kaldın. Çok içeride kaldın. Direkt flashlıyorum. Yasuo'yu beklememiz gerekiyordu kanka. Bir de smite yok. Çok erken girdik ya. Aha. Ölecek bu.
gözlerinde perde yok.
Erikleri yedi. Ben de öleceğim de o da ölsün bari, tamam. Umarım arkayı kesmişizdir. Arkadan olmuş. Kesmişiz arkayı. Alamet bizde mi? Güzel. Word saydım. Ben word saydım. Bizim Lilia. Abi top lane Lilia alıyor. Çok safe oynuyor çocuk ya. Top lane Lilia. Kanka adam Garen almış, üstümüze üstümüze koşuyor. Reis sen Lilia almışsın. Ne takıma ayrın var ne kendine ayrın var ya.
Onun da zamanı gelecek.
Tilt oluyorum troll picklere. Troll pick atmayın şu oyunlarda Allah aşkına. Troll pick yapmayın, atmayın. Adamın teki top lane Teemo almış, mahvolmuş kasıyordu dün.
Artık beni dışlamayın.
Kafayı yedim ya. Top lane gelmiş reis. Al Garen al, Sett al, Ornn al. Anladın mı? Tank savaşçı al. Lilia aldın, kendi kendini zora sokuyorsun mesela. Bunları söylüyorum ki videoda ağlamak olarak anlamayın. Bunların hepsi size bir bilgi. Aslında diyorsunuz ya abi işte videolarda öğretici olsun.
Bunu yapmam lazım.
Bunlar aslında hep öğretici bilgiler. Ama millet ne yazıyor? Abi ağlama.
Onun da zamanı
Oğlum al işte o ağladığım yerde bilgiyi koy cebine. At cebe ki lazım olsun. Bunlar hep bilgi aslında. İşte videolardaki detayları bazıları kaçırıyor. Sonra diyorlar yorumlarda abi ağlama, abi etme, abi zırlama. Ben ağlamam etmem zırlamam da bunların hepsi aslında bir bilgi arka planda.
geceye kucak.
Bir de böyle bakın. O yüzden burayı da alalım. Videoları o şekilde izlerseniz sizin için daha öğretici olur. Burada o sıkıştık. Kurtar kanka beni. Oynarım. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Aldım ultisini. Bir şeyimiz yok mu ona? Aa cana bak. Cana bak kanka ya. Neyse. N T N T güzel. Sıkıntı yok.
Artık geri dönemem.
Koyalım base'i. İlk tam Rabadon'u bitirdik. Bu build biraz değişik. Luden'li Diana build'i değil bu. Benden çok ses gelmiyordur umarım. Evde misafir var.
Başka seçeneğim kalmadı.
Bekle kanka. Yasuo bekleyin la. Dakika sekize geliyor.
Gözlerinde perde yok.
Şu an oyunun orta noktalarındayız. Ölmeniz bize kule kaybettirebilir. Rakibin ölmesi bize kule kazandırabilir. Bu dakikalarda. O yüzden aha.
Artık beni dışlamayın.
Güzel satış koydu. on numara satış yaptı mesela çocuk, gördün mü?
O kaçtı. Karma ulti. Bak Garen'e bak, flash'la üstüme atlıyor. Top lane farkını görüyor musunuz oyundaki? Adam flash'la üstüme atlıyor ya ölümüne. Bak bak bak.
Ay ışığı.
Flash'ımı aldı çocuk. Neyse güzel, sıkıntı yok. Lucian'ı çıkartıp ölüyorum ikidir ama Lilia'mız yok. Bak adam oyalıyor Lilia, hadi da. Bayağı oyaladı Nautilus orayı. İğrenç bir E. Beleş kill kanka. dört. İşte şunu daha erken yapsan gelip orada Garen'i de keseceksin de. Neyse sıkıntı yok.
Ayın da zamanı gelecek.
Güzel. Garen'in nick'e bak, Lessin kanka koymuş.
Gerçekleri göremiyorlar.
Ve Garen oynuyor. Garen'i de son güncellemede bufflamışlardı galiba. Çok güçlü olmuş abi şampiyonu.
Geceye kucak aç.
Irelia biraz kötü gibi. Irelia'nın skoru gidiyor.
Bunu yapmam lazım.
İkinci ejder. O Garen'le geliyorum da bekle bekle bir sakin.
Güneşin ışığına aldan.
Nautilus attın ultiyi, oynadım ben oraya. Atamadın ultiyi. Atla birinin ultini.
Gece
Aha oğlum adamın canı gitmiyor. Oğlum adamın canı gitmiyor lan Garen'in, bu ne?
artık geri dönemem.
Hemen ikinci ejderi de alalım. Güzel satıyorlar. Bu ejder de bizde. Güzel güzel, gayet güzel.
Ay ışığıyla.
Lucian, Lucian. Güzel. Lilia döndü oyuna, helal.
Artık beni dışlamayın.
Bu kule de düşer. Al kuleyi. Düştü, güzel. Bu Garen videoda gözükmek için mi böyle benim üstüme koşup koşup duruyor anlamadım da. En çok gözüken sensin reis. Sadece benim üstüme koşuyorsun bak.
Gözlerim yerde.
Bak sadece oyun boyu benim üstüme koşuyorsun sadece. Sen bir at aşağı. Bunu da tut, bu tut tut, tut öleceğim. Ah lan, ah be, ah be, ah be.
Bana inanmıyorlar.
Lan ölseydi ne güzel olacaktı ya. Neyse. Ah lan.
İki ejder bizde, alamet bizde, her şey bizde abi. Jungle farkını çok sağlam koyduk. yedi sıfır Yasuo'muz var. Nice kanka. Yasuo iyi oynayanlara çok denk gelemiyoruz. İyi Yasuo görünce şaşırıyor insan. Alışmışız dandirik Yasuo'lara. Aman diyeyim. O stun'ı yesem ölmüştüm büyük ihtimalle. Attın ultini Nautilus, helal.
Yalan.
Ya oraya gidemeyiz ki. Oo, sal sal, karma da var. dört kişi burası. Bak hayvan gibi önden bodoslama girmiyorum arkadaşlar. Elimdeki hero Diana. Damage atıp çıkmam gereken bir şampiyon Gragas gibi. O yüzden bekliyorum takımın tanklamasını. Aynen bu şekilde. Bak bak bak, Nautilus tanklıyor.
Hakkını
De bu beni bırakacak mı? Yok.
Asla yok.
Yok. Adamlar bir tık kalabalık oldu. Yasuo'muz yok. Sen de öldün. Baronu vermesek bari. Tuttun Yasuo oraya, güzel. Baronu almıyorlar. Baron alınabilir de canları çok yok gibi sanki. Aha. Nice lan. Helal.
Asla yok.
Aha. Aha helal.
Gözlerinde perde var.
O kaçtı. Keşke kemeri bekletseydin. Yakalardın onu ama enti enti çok iyi. Aldık baron hemen. Baron sırası bizde şimdi. Gel barona.
Başka seçeneğim kalmadı.
Güzel. Devam et, devam et, devam et, devam et. Bu Garen'i bir alın benden ya. Üf, kanka ne sıktın Garen canım harbiden ha.
Geri dönemem.
Yat aşağı ya. Sabahtan beri kafamda skill atıyorsun. Tamam kanka. En çok kanalı sana devredeceğim. Tamam valla. Benden başkasına fokus attı yok. Miss Fortune'a fo- Bu ne yapıyor? Uf, Lucian Flash. Lucian Flash attı ya. H P'yi aldım. Garen'e tilt oldum. Ta- rakipte Miss, takımda Miss Fortune var, Lilia var. Hadi Yasuo'yu kesemez de. Sadece bana oynuyor. Sadece. Git bir Lilia'ya Q at, Miss Fortune'a Q at. Tüm ultilere gelip bana atıyor ya. Güzel combo. Bak mesela takım sattı. Ama istemeden sattılar. Güzel denediler. O olabiliyor. Olabiliyor böyle satışlar. Biz de yapıyoruz. Orada Lucian'ı tekleyip çıkmak istediler ama N T diyelim. Bazen böyle satışlar olabiliyor. Geldim oraya. Tut onu.
Güneşin ışığına
Zon Zhonya bastı lan.
gerçekleri göremiyorlar.
Ölecek bu. Güzel. Üçüncü ejder de bizde, bitti oyun. Uf, güzel güzel oyundu. Yo, yo, bir tık yordular ama iyiydi.
Bana asi derler.
Burada biter arkadaşlar bu oyun.
Onları
Üçüncü ejder. Aha geliyorlar üstüme. Dur, alamayabiliriz bu ejderi, bekle. Sakin bekle. Şu Garen yine üstümüze koşacak değil mi? Aynen öyle. Flash atıyor yine bak.
güneş batmalı.
Şunu al ya. Gözünü seveyim. Bu ne be? Q kaçtı orada istemeden. Güzel. Karma'nın ultisi yok. Garen'de flash yok. Attın ultinin Nautilus birine.
Anıl
Şunu. Ya ne yapıyorsun Garen? Bir yakalarsam öperim de.
Artık yalan yok. Ay ışığıyla.
<clears throat> Güzel, üç ejder. Buzlu ejder ruhu aldık. Devam et oraya. Ultim yok. Aha. Aha. Ultim yok.
Gece yarısı.
Ulti çok geç döndü be. Kestin onu Yasuo. Flash attı. Sen de attın, helal. Helal. Kestin onu, güzel. Hep şey, tekrar Zhonya'ya döndüm. Ne maç çıkıyor la. Rakip de iyi darlıyor ama. Bu kadar geri olmalarına rağmen helal olsun valla. Güzel. Özlemişiz ya böyle maçları. Genelde hardcore kaybettiğim için bu aralar tam challenger olacakken oyun sağ olsun patır kütür lose aldırıyor abi arka arkaya. Kaybetmeye alışkın olunca böyle güzel maçları oynamaya da hasret kalıyoruz bir yandan. Güzel. Lilia artık çok güçlendin, üç itemsin. Onu kesersin. Adamın zaten büyü savunması yok kanka. Adamda büyü savunması yok neredeyse.
Gözlerinde perde yok.
Kestin onu, helal. Büyü savunması yok Garen.
Artık beni dışlamayın.
Amarant'tan gelen bir büyü savunması var. O da ne kadar etkili tartışılır. Güzel. Bir baron daha alırız galiba. on saniyesi var. Garen yok ikinci baronda. Orada da fightlayabiliriz ki.
Artık geri dön.
Aha. Uf, çok iyi. Biter.
Bunu
Baron alacağım ama maç bitmesin, uzasın. Uzasın bir tık daha ki hardcore tek atalım rakibe. Takım bitirmeye gidiyor. Biter, biter, biter. Yetişemezler. Biz de baron alıp destekleyelim bari adamları. Saldırı hızı build'imiz olduğu için bir yandan sağlam damage atıyoruz. Güzel. Biter oyun.
İnanmıyorlar.
Bitti. Nice abi. Elinize kolunuza sağlık. Bitirin abi. Garen doğacak. Garen'e bir tek atarız şimdi gelişine. Yetişir mi? Yetişiyor mu? Adam hiçbir şey yapamadı. Nice.
Hem Diana oynamayı özlemişim, hem böyle güzel maç oynamayı özlemişim. Şöyle yetmiş seksen damga olsak daha da güzel maçların döneceğinden de eminim. Artık önümüzdeki sezona kısmet diyelim. beş yüz yirmi iki puan verdi lan. yüzde yüz e, Diana verdi. elli iki damga oldum tekrardan. elli yedi elli sekizden düşüp düşüp duruyoruz vallahi, anlamadım.
Bana inanmıyorlar.
M V P de bize verdi. Çok sağlam ve nice oyun. üç preymiş takım. otuz dört K D M atmışız. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
A lot of people want me dead. They call it justice. But I'm the only one who knows the truth. All I have left is the wind by my side.